Haizli kadının oruç tutabileceği, hatta namaz bile kılacağına fetva verildi. Namaz kılacağına dair hiçbir fetva vermediğim gibi aksine namaz kılamaz diye kaç kere burada söyledim. Kaç kere söyledim. Bu konuda dalga dalga iftira yayanlara bir kez daha uyarırım. Allah'tan korkun. İnsan eti zehirlidir, yemeyin. Allah'tan korkun. Oruç tutacağını da açıklıkla söyledim. Tutabileceğini daha doğrusu. Ve bu konudaki delillerimi de söyledim. Bu konuda delil olarak Kur'an yeterli dedim. Çünkü namaz için abdest gerekli, oruç için abdest şart değil. Zaten hadiste de namaz kılmayana kaza gerekmez. Özel halde oruç tutmayana ise kaza gerek. Dolayısıyla oruçla namazın arasını ayırmak lazım. Ama kendini iyi hissediyorsa tutabilir. İyi hissetmiyorsa tutamaz. Onun için oruç meselesini namaz meselesinden ayırmışımdır. Oruç tutabilir istiyorsa. Bunu da Bakara suresinin yüz yetmiş beşinci ayetini delil göstererek. Hayızlının durumunu Kur'an Kur'an eza olarak almıştır. Kul huve ezen. Yes'elûneke anil mehîd kul huve ezen. Sana hayızdan soruyorlar. De ki o bir ezadır. Eza kelimesi hastalığın bir küçüğü olarak geçiyor lügatlarda. Dolayısıyla hastanın orucu bahsine dair Kur'an'da ayet var mı? Var. yüz seksen beşinci mi ayet? Yanlış mı söyledim? Evet, yüz seksen beşinci ayet. Nedir o? Efendim, ve in kuntum meridan ev ala seferin fe'iddetun min eyyamin uhar. Eğer Ramazan'da hasta iseniz ya da yolcu iseniz diğer günlerde gününe gün tutarsınız. Dolayısıyla hastanın hükmüdür dedim oruçta. Ama namazdan muaf kılınmıştır dedim hanımlar. Niye? Rabbimiz onlar, erkekler bir kez şehit olur, hanımlar her ay şehit olur. Onları o hallerinde namazdaymış gibi görüyor dedim. Dolayısıyla bunu söyledim. Ne olur bana söylediğimi yakıştırın. Deyin ki oruç istiyorsa tutabilir dedi deyin. Bu iftira olmaz. Bu hakikattir. Ama namaz da kılar dedi derseniz iftira olur. Ben böyle bir şey söylemedim.